İstanbul'da çomar demeye mi geldiniz? Arif Bey, çomar demeye mi geldiniz İstanbul'a?
Provokatörlük yapma. Konuş.
Vatandaşa çomar demeye mi geldiniz?
Bitirelim ondan sonra.
Ha? Vatandaşa hakaret etmeye mi geldiniz? Siz kimsiniz? Siz kimsiniz? Siz kimsiniz?
Sen kimsin ya?
Vatandaşa biz hakaret etmiyoruz. Algı yapmaya mı geldiniz? Bu İstanbul'da İstanbul'da algıya izin vermiyoruz. Kusura bakmayın.
Provokatörlük yapma. Canımı da sıkma.
İstanbul'da canını sıksam ne olacak?
Ben konuşuyorum ben ben.
Canını sıksam ne olacak? Vatandaşa hakaret eden kim? Biz mi ediyoruz?
Provokatörlük yapma.
Yalandan tiyatroyu biz mi yapıyoruz? Kim provokatörlük yapıyor?
Gelip burada artistlik yapma.
Başıboş mu zannettin İstanbul'u?
Hayırdır? Ne yaptın?
Burada algı yapacağını mı zannediyorsun?
Ne yaptın? He?
Burada algı yapacağını mı zannediyorsun?
Ne sanıyorsun sen kendini?
Burada vatandaşa hakaret edebileceğini mi zannediyorsun?
Siz kendiniz hakaret ediyorsunuz.
Sizin tiyatronuzu, elini çeker misin? Sizin tiyatronuzu biz bozacağız.
Terbiyesizlik yapma.
Sizin vatandaşa hakaret etmenize izin vermeyeceğiz.
Ee, sen kimsin?
Nasıl?
Kime hakaret etmişiz?
Sen kimsin ki hakaret ediyorsun?
Kime hakaret etmişiz?
Kimsin ki çomar diyorsun? Ha?
Ne çomar dedim?
Vatandaşa çomar kopter babam mı yolladı?
Üstüne mi alındın?
Babam mı dedi?
Üstüne mi alındın?
Nasıl üstü... Ablamıza çomar kopter dedin. Kim üstüne mi alınmış ya?
Çomar kopter dedim. Çomar demedim. Üstüne, üstü, üstünüze mi alındın?
Çomar ima ediyorsun. Konyaaltı Belediyesi'nden kaç para fonlandın onu da söyle.
Sıfırdır.
Kaç para fonlandın?
Eğer kanıtlamazsan namussuz şerefsizsin.
Bize troll diyorsunuz. Bize troll diyorsunuz. Kaç para fonlandınız?
Bak açık söylüyorum. Eğer kanıtlamazsam, ben eğer işe gitmeden para aldıysam namussuz şerefsizim.
E sen kendin açıkladın. Sen kendin açıkladın. Videondan açıklandın. İş... Peki üniversitede bekçiyken nasıl oldu ki belediyeden para almaya başladın?
Eğer bak söylüyorum. Bak söylüyorum. İspatlayacaksın. İspatlayacaksın.
Üniversiteden bekçiyken, güvenlikken nasıl oldu ki para almaya başladın?
Beni üniversitede sürdüler. Anladın mı?
Nereye sür?
Bu işi yaptığım için beni Manavgat'a sürdüler.
Ne, ne oldu da belediyeye alındın? Ne oldu da Konyaaltı Belediyesi'ne alındın?
Ya çalışmayacağız mı kardeşim?
Vatandaşa, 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 fesli amcalarımıza hakaret ederek nereye varmaya çalışıyorsunuz?
Çalışmayacağız mı? He? Fesli Kadir'e mi hakaret ediyoruz?
Dalga geçerek nereye varmaya çalışıyorsunuz?
Fesli Kadir'e mi hakaret ediyoruz?
Nereye varmaya çalışıyorsunuz? Burası İstanbul.
Nereye varmaya çalışıyormuşuz?
Bak burası İstanbul.
Ee?
Bak burası İstanbul.
Tamam yapacağım abi.
Hadi gidin memleketinize, orada yapın provokatörlüğünüzü.
Evet. Sen kimsin de kimin memleketinden kimi kovuyorsun lan?
Burada, burada, burada,
Babanın çiftliği.
Bir dakika bir dakika bir dakika ya.
burada benim olduğum yerde, benim olduğum yerde çek elini.
Ben de Trabzonluyum. Ne diyorsun sen lan?
Sen kimsin?
Benim olduğum yerde, benim olduğum yerde size algı yaptırmam.
Sen kimsin? Sen kimsin?
Yaptırmam.
Sen kimsin de İstanbul'u sahipleniyorsun?
Bu çekime izin vermem. Kusura bakma.
Sen kimsin?
Ben vatandaşım.
Geç şu tarafa lan.
Ben vatandaşım.
Sen de git şuradan lan.
Tamam mı?
Hadi yürü.
Çek elini.
Yürü lan.
Elini çek.
Yürü.
Çek elini.
Ne demek ulan İstanbul burası? Ben de Trabzonluyum ulan.
Ha? Burada algı yaptırmam size. Kusura bakma.
Ya hala konuşuyorsun. Çek şunu lan.
Kusura bakma.
Çek şunu. Ne demek ne oluyor?
Sakin ol ya. Çekil ya.
Burası İstanbul.
Çekil ya.
Hayret bir şey lan. Biz de Trabzonluyum lan ben.
Ne kadar ayarlıyorsunuz adamları?
Allah Allah. Ne demek İstanbul'da
Hangi adam ayarladı?
Ne kadar ayarlıyorsunuz, rol yaptığınız
konuşamayacağım.
Herkesi kendin gibi satılmış mı
adamları? Ne kadar
Allah ona da
sanıyorsun?
ayarlıyor? Biz mi?
konuşurum sana da konuşurum.
He?
Canlı yayında sokak röportajı yapsanıza.
Gizli gizli şeyler konuşmayın burada.
Herkesi kendin gibi satılmış.
Canlı yayında sokak röportajı yapsanıza.
Tamam. Tamam abi yapalım.
Yapsanıza canlı yayında.
Allah Allah. Gel sen benimle röportaj yapıyor musun kardeşim?
Canlı yayında yap da görelim bakalım sokak röportajı nasıl olur, nasıl olmuyor.
Sen de yapalım.
Yap bakayım canlı yayında. Yap bakayım. Terbiyesizlik senin yaptığın. Bu ülkenin vatandaşlarını, muhafazakar kesimini Bu ülkenin muhafazakar kesimini cahil gibi gösteren cahiller burada.
Ya kardeşim sen benim röportajıma niye giriyorsun ya?
Kusura bakma, elini çek.
Ya sen benim röportajıma niye giriyorsun?
Elini çek, bana dokunma. Elini çek, bana dokunma.
Ya sen benim röportajıma niye giriyorsun?
Duydun mu? Muhatabım sen değilsin.
Ya niye provoke ediyorsun lan sen beni?
Elini çek. Burada provoke eden birisi varsa o.
Ya sen beni niye provoke ediyorsun?
Bak elini çek, burada provoke eden birisi varsa orada.
Ya sen oğlum senle de ben röportaj yaparım. Git şuradan ya.
Elini çek.
Ben röportaj yapıyorum lan burada.
Kusura bakma.
Tamam, sakin ol.
Manyağa bak.
Buradaki muhafazakar kesime gelip de muhafazakar kesime gelip de hakaret ettirmem.
Allah Allah. Sen benim röportajıma niye giriyorsun kardeşim?
Ettirmem. Bak beyefendi, muhatabım sen değilsin.
Ya ben yurttaşım, yurttaş. Ben burada röportaj yaparken benim röportajıma giremezsin.
Muhatabım sen değilsin. Muhatabım sen değilsin orada.
Ben gideyim ondan sonra ne yaparsan yap.
Orada. Muhatabım orada.
Allah Allah.
Hadi sen de sakin. Bak millet şey yapmayın, tamam mı kardeşim?
Kusura bakma.
Burası İstanbul'muş da
Hadi bırak. Adam.
Millet şey yapan onlar.
bilmem ne. Ben de Trabzonluyum lan. İstediğim
Hadi hadi hadi.
Onlar.
yerde röportaj yaparım.
Vatandaşa hakaret ettirmeyeceğim size.
Tamam hadi hadi.
İstediğin kadar mücadele et. Bir ayda on dört tane ili, bir ayda on dört tane ili gezecek parayı nereden buldunuz?
Hala konuşuyor.
Güzel kardeşim, tamam, boş ver.
Bunu da söyle. Nereden fonlanıyorsunuz? Bunu da söyle. Bunu da açıkla. Bunu da açıklayacaksın. Gel bu tarafa Mehmet abi. Gel bu tarafa gel. Gel abi. Gel bana. Evet, Türkiye'de canlı yayında sokak röportajı yapan tek kanal olmaktan gurur duyuyoruz. Biz canlı yayında sokak röportajı yapmamızın nedeni vatandaşımızın gerçek düşüncesini size yansıtmak. Bu sebepten dolayı Türkiye'deki tek algı bozan kanalız. Algı arkamızda, gerçek burada. Ve bunun buna sebep olduğumuz için gurur duyuyoruz. Devam edelim.